Evet değerli arkadaşlar, İBB soruşturması ve Türkiye'nin her yerine yayılan hukuksuzluk, başından beri belirttik, bir organize bir hareket. Maalesef ki Eylül ayında başlayan bir şikayetle, İstanbul Valiliği ve Emniyetine yapılan bir şikayetle başlatılan soruşturma onların da işin içinden çıkamadığı bir noktaya geldi. Biz başından beri bu soruşturma siyasi, atanan savcı siyasi ve 31 Mart seçimlerinden sonra birinci olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir algı operasyonu dedik. Şimdi bir rezaleti ortaya koyacağız. Savcının atadığı bilirkişi raporundaki tespitlerle ortaya koyacağız. Bu siyasi bir soruşturma. Bir kez daha söylüyorum. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan bir soruşturma. FETÖ taktiklerini de geçen, tam anlamıyla organize işler dediğimiz bir sürü hukuksuzluklar bütünü. Değerli arkadaşlar, şimdi ekrandan tek tek sizlere göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi Eylül'ün ilk haftası İstanbul Valiliği Emniyet Müdürlüğü'ne hepinizde olan bir mail adresinden mesaj geliyor. 4 belediyenin adını veriyorlar. Beşiktaş, Kütahya, Seyhan, Ceyhan belediyeleri, İBB'den İETT, İGDAŞ, İsfalt. Bunu iki tane mail adresi veriyor ve İstanbul Valiliği ne yapıyor? Bu dosyayı İstanbul Cumhuriyet Savcılığına yolluyor. Ve gördüğünüz gibi İstanbul Cumhuriyet Savcılığı bu dosyayı alıyor. Şimdi şeye geliyoruz. Gel. Gel. İstanbul Cumhuriyet Savcılığına yolluyor. Ve skandallar burada başlıyor. İlk olarak İstanbul Cumhuriyet Savcısı Burak Akkurt ne yapıyor? Geliyoruz. Geliyoruz karara. Kırı.
Geliyoruz. Evet. Beşiktaş, Seyhan, Ceyhan, Kütahya Belediye Başkanları ile ilgili şikayette birleştirme kararı veriyor. Ne zaman veriyor bunu? 2 Ekim'de veriyor. Sonra ne oluyorsa diğer sayfaya geliyoruz. Evet. Aynı Burak Akkurt 7 Ekim'de ayırma kararı veriyor. Hangi belediyeyi? Kütahya Belediyesi'ni, Milliyetçi Hareket Partisi'nin 3 dönem milletvekilliğini yapan, rektörlük yapan belediye başkanlığı ile ilgili iddiaları. Bir gün sonra ne oluyor? Dosya yetkisizlikle Kütahya'ya yollanıyor. Kararlar burada. Niye? Belediye başkanı Kütahya'da görev yapıyor. Peki Ceyhan? Peki Seyhan? Peki Adana? Peki Adıyaman? Onlar İstanbul'da görev yapıyor değil mi? Ve geliyoruz. Ve geliyoruz. Bakın. Beşiktaş hakkında şikayetler. Gelelim. İlk sayfadayız değil mi? İlk dosyadayız. Devam edelim. Şimdi kimleri şikayet etmiş? Çıkalım, çıkalım. Evet, duralım. Beşiktaş. Kim müteahhit? Aziz İhsan Aktaş. İddialar? Bugün soruşturdukları iddialar aslında. Gelelim. Kim var? İETT. Nasıl bir ihbarcıysa bu. Gelelim. İsfalt. Gelelim. Seyhan Belediyesi. Gelelim. Ceyhan Belediyesi. Gelelim. Kütahya Belediyesi. Gelelim. İGDAŞ olmalı. Son. Şimdi en vahim iddialar ve deliller Kütahya Belediyesi'nde. En önemli yere geliyorum. Kütahya dosyasını açalım. Bu bir bilirkişi raporu arkadaşlar. Cumhuriyet Savcısının resen istemiş olduğu bir bilirkişi heyeti Kütahya'da neler olmuş? Bakın, yıl 2022 yılında Bilirkişi raporu neyle başlıyor? Aziz İhsan Aktaş'ın sahip olduğu İçkale Sosyal Hizmetler, Taşımacılık, İnşaat Gıda Şirketi ve diğerleri. Kütahya Belediyesi'nde gerçekleştirilen iki ihaleye ilişkin olarak ihale sürecindeki şikayetleri değerlendirmiş. Devam edelim. Duralım. Neymiş şikayete konu ihaleler? Bayraktepe Park Alanı. Yine Kütahya, şuradan bakarsam, rekreasyon alanı ile ilgili ihaleler. Peki, şikayet konularını özetleyecek olursak diyor bilirkişi nedir? Bahse konu işlerin projesi bulunmamaktadır diyor. Devam edelim. Yavaş yavaş devam edelim. Tarafımızla yapılan tespitler. Çıkalım biraz daha. Evet. Şimdi iş kapsamında tarafımızca tespit edilen bir diğer hukuksuzluk, birbirinden mekansal olarak çok farklı yerlerde olan, işin niteliği açısından farklılık içerdiği olan iki farklı ihale olarak hazırlanmış olan Bayraktepe Park ihale dokümanları diyor, mesire alanı diyor. Bunlar birleştirilmiş, ihale haline getirilmiş, rekabet koşullarını engelleyici bir durumun yaratıldığı diyor. Devam edelim. Duralım. Şimdi bakın. Özellikle ihale sürecinde bu projeye dayanmaksızın tahminlere dayalı yazılmış miktarların mahal bilgisi de olmaksızın isteklilerce hesaplanabilir olması mümkün değildir diyor. Devam ediyoruz. Kamu İhale Kanunu 5. maddesinin amir hükmü olan ödeneği bulunmayan hiçbir iş için ihaleye çıkılamaz hükmü Kütahya Belediyesi'nce sürekli olarak ihlal edilmiş diyor. Devam edelim. Duralım. Aşağı inelim biraz. Aşağı. Yukarı çık o zaman. Dur. Yavaş yavaş çıkar mısın? Evet. Çık biraz daha. İş ve işlemlerin aksaması nedeniyle ortaya çıkan kamu zararının yanı sıra yaşanan gecikmeler nedeniyle yükleniciye ödenen fiyat farkı ödemeler olmaktadır diyor. Ve sonuca geliyoruz. Şimdi ihale sürecinde görev alan ve yetki kullanan kamu görevlilerin temel ilkelerin gözetilmesi hususunda tartışılmaz sorumlulukları vardır. Bu sorumlulukların Kamu İhale Kanunu hem de diğer ilgili mevzuat hükümleriyle disiplin altına alınmıştır. İhale yetkilisi ve ihale komisyonları başkan ve üyeleriyle diğer tüm Yetkililerin tazminat ve ceza sorumluluğuna işaret edildikten sonra maddenin son fıkrasında 5. maddede gelen ilkelere atıf yapmış. Devam ediyoruz. Belediye Başkanı kim? Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık. Ödeneği olmayan, rekabet koşulları ihlal edilerek saydamlık ve gizlilik ilkeleri ihlal eden, ihalelerin yapılmasına onay veren, başta dönemin belediye başkanı Alim Işık'tan başlamak üzere anılan ihale yetkilisi ve ihale komisyonlarının başkan ve üyeleri, ihale işlemlerinden sözleşme yapılmasına kadar ihale sürecindeki her aşamada görev alan diğer tüm ilgililerin hakkında kamu ihale kanunu ve diğer mevzuata göre yasal işlem yapılması gerekliliği sonucuna varılmış. Suçlar ne? Akın Gürlek'e göre çok basit suçlar. Cürümü işlemek için teşekkül meydana getirmek, nitelikli zimmet, devlet alım ve satımlarında çıkar sağlamak, rüşvet almak, görevde yetkiyi kötüye kullanmak, arttırma ve eksilme ile ihaleye fesat karıştırmak. Şimdi en önemli kısım bu bilirkişi raporu hepinizin elinde var. Ayrıntılarıyla hepsini okuyamadım. Ama sonuç kısmında savcının görevlendirdiği bir bilirkişi heyeti dönemin MHP Belediye Başkanı Alim Işık'la ilgili bu tespitleri yapıyor mu? Yapıyor. İhaleyi alan kim? Yani belediyeyi zarara uğratan Aziz İhsan Aktaş. Nerede Kütahya Belediyesi? Niye İstanbul dosyasında değil? Kütahya'da. Bugüne kadar sabah saat 6'da yüzlerce insanın evi basıldı. Alim Işık'la ilgili tek bir ifade alındı mı? Tek bir kalem oynatıldı mı? Buradan bir daha söylüyorum. Akın Gürlek, sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Eğer bu dosyaya bakıp Kütahya'yı ayıklamışsan, Ekim ayında Kütahya dosyasını Kütahya'ya yollamışsan ve bu Alim Işık hakkında tek kalem oynamamışsa, insanların eşleri, anneleri, babaları tutuklanmış, cezaevine konulmuşsa bu soruşturma siyasidir, ahlaksızdır, hiçbir hukuki temeli yoktur. Utanın ya. İşte nereden başladık? Eylül'deki bir ihbar mailinden. Kim verdi bu maili? Vali. Savcılık soruşturma açtı. Dördünden birini attınız Kütahya'ya. Soruyorum değerli basın, 86 milyon. Kütahya ile ilgili bir gözaltı kararı duydunuz mu? Ama üzülerek söylüyorum, bugün Beşiktaş Belediye Başkanımızın eşinin kız kardeşi gözaltına alındı. 4 yaşında kızı Mila evde yalnız. Çünkü eşi de tutuklu. Oysa eşinin ticaret yaptığı, vergide sıralamaya girdiği ve o parayla ev aldığı bir gerçek.
Kartal'da meydanda kendi parasını bozdurup ev alması suç. Kütahya Belediyesi'nin biraz daha yukarı çıkarsak aşağı inelim. Ben bununla şey yapıyorum. Rakamlarına bakalım. Evet, dur. 89 milyon, 70 milyon, 89 milyon, 520 milyon. Çıkalım. 266 milyon, 555 milyon, 66 milyonluk ihalelerde fesat karıştırılmış. Bu beyefendi yatağında. Ama Mila'nın annesi ev aldığı için, döviz bürosundan para bozdurduğu için bugün gözaltında ve çocuk ortada. Soruyorum Akın Gürlek, soruyorum Adalet Bakanı, soruyorum Recep Tayyip Erdoğan. Ki bu organize işlerin başındaki adam Recep Tayyip Erdoğan. İçiniz rahat mı? Böyle mi soruşturma yapıyorsunuz? Böyle mi devleti temsil ediyorsunuz? İşte rapor ortada Kütahya Belediyesi ile ilgili. Ama Milan'ın annesi gözaltına alınıyor. Utanç verici bir tablodur bakın, 86 milyona söylüyorum. Bugün düzmece bir maille Eylül ayında valilik de işin içine katılarak, savcılık da işin içine katılarak, insanlar zorla alınıp konuşturularak Silivri'de tutsak edilmişlerdir. Bu dosya çökmüştür. Bu dosyanın şerefi, onuru Kütahya Belediyesi'ndeki yolsuzluklar kadardır. Haysiyetiniz varsa çıkın bunu açıklayın. Başta da Recep Tayyip Erdoğan'a söylüyorum. Kendi belediyelerine, Cumhur İttifakı'nın belediyelerine dokundurmayacaksın. 4 yaşındaki Mila'nın annesini utanmadan, sıkılmadan gözaltına alacaksın. Ve önce mail, sonra birleştirme kararı. Akın Gürlek Ekim'in ilk haftasına geldikten sonra Kütahya Belediyesi'ni alıyor, cebine koyuyor, soruşturmaya oradan devam ediyor. Ve bu silsileye göre sırada İGDAŞ. Çünkü kurgu yapmışlar. Bakın bir yıl önce çirkin bir kurgu yapmışlar. O yüzden bu soruşturmanın nedeni yolsuzluk yoluna mücadele değildir. Bu soruşturmanın tek sebebi Recep Tayyip Erdoğan'ın korktuğu, kaybedeceğini bildiği Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu esir alma operasyonudur. Deliller burada. Beşiktaş'ta burada, Seyhan'da burada, Ceyhan'da burada. Diyor ya Adana Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, ne işim var benim burada? Ben Adana'dayım. Kütahya Belediye Başkanı niye burada değil?
Maalesef gelinen nokta bu. Yine Fatih Altaylı'nın Cumhurbaşkanı tehditten dolayı tutuklu olduğu dosya 3 Ekim'e atıldı. Ne yaptı bu adam ya? 1 Eylül'de adli tatil bitiyor. Hadi Ağustos'ta çalışmıyoruz diyorsunuz ki ceza yargılaması Ağustos'ta var. Niye 3 Ekim atıyorsunuz? Çünkü senin yolsuzluklarını, hukuksuzluklarını YouTube kanalında anlattığı için intikam alıyorsun. Yazıklar olsun. Ne hakla sen Fatih Altaylı'yı 3 Ekim'e kadar tutuyorsun? Neymiş? Cumhurbaşkanı'nı tehdit ediyormuş. 5000 korumayla gezen, 12 uçakla gezen, binlerce araçla gezen, yargıyı, yürütmeyi, yasamayı elinde tutan, devleti elinde tutan Cumhurbaşkanı'nı kim tehdit edebilir? Maalesef ki onun kurduğu bu sistem bizler için bir tehdit sebebi arkadaşlar. Fatih Altaylı için tehdit sebebi, belediye başkanlarımız için tehdit sebebi. Ve tensiple bir karar vermesi lazım. Vermiyor. O hakime de, o mahkemeye de buradan gerçekten diyecek söz bulamıyorum, halka havale ediyorum. Diğer bir konu, maalesef ki bir avukat olarak çok üzüldüğüm bir konuyu söylemek istiyorum. Seyhan Avşar'ın çıkardığı bir konu. Tam bir rezalet. Utanç verici bir olay. Bir sulh hukuk hakimiyle iki tane 28-29 yaşındaki avukatın aktörleri olduğu bir olay. Nasıl oluyor da İstanbul Barosu'nda 100 bin avukat var. Bu genç meslektaşlarım, kardeşlerim 30 bin liraya iş bulamıyor. Bürosunun kirasını ödeyemiyor. Evini evlenemiyor çünkü para kazanamıyor, dosyası yok. İş bulamıyor. Asgari ücretle çalışan avukat kardeşlerim var. Ama bu iki avukat İnan Kıraç'ın dosyası dahil birçok dosyaya vasi olarak atanıyor. 1.6 milyon aylık ücret yazılıyor. Ve en acısı Çorum'dan AK Parti Belediye Başkanı olan bir avukatla sözleşme yapıyorlar. Peki ne kadarlık bir sözleşme? 320 milyonluk bir sözleşme ve bunun da 128 milyonunu peşin olarak veriyorlar. Niye? Avukat iyi değil. AK Partili. 128 milyonunu veriyorlar bakın. Son 4 yılda ikinci 128 milyon vakası.
Soruyorum. <laughs> Kim kazanıyor bu parayı? Yıllarını bu mesleğe verenler herhalde kahrolmuştur. Sonra olay patlıyor. İki sulh hakimi Ali Topaloğlu bu rakamı 300 bin liraya düşürüyor. Ve buna isyan eden hakimleri HSK'ya şikayet ediyor. Bakın, devletin kurumlarını kirlettiler. Kim neden vasi olarak atanıyor? Yaşlı insanlar, idrak kabiliyetini yitirmiş insanlar. Onların hakları korunsun diye vasi atanır. Yoksa birileri zenginleştirmek için değil, hasta, yatalak insanların bu durumundan bile faydalanan bir iktidar var. Yazıklar olsun arkadaşlar. Soruyorum Adalet Bakanı'na. Senin görevin insanları tutuklattırmak değil, Türkiye'de adaletin doğru işlemesini sağlamak. Halimiz bu. Çorumlu bir avukat, AK Parti'den belediye başkan adayı, İstanbul'daki İnan Kıraç dosyasına atanıyor, 128 milyonla veriliyor. Babasının malını veriyor ya. Ve hala bu hakim o koltukta. Bu iki avukat hakkında soruşturma yok. AK Partili Çorum'daki avukat hakkında soruşturma yok. Ülke bu halde, gerçekten üzüntü verici bir durum. Hepimiz kahroluyoruz ama bunların hesabını sorulacağı günler yakındır. Bizim işimiz gerçekleri ortaya koymak. 86 milyona bir kez daha şikayet ediyorum ve tutsaklarımızı bırakın diyorum. Bunu da İstanbul İl Başkanlığımızdan haykırarak Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak söylüyorum. Sorularınız varsa alacağım. Teşekkür ediyorum.
Efendim, gündem harici bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Gündem haricinde. Sayın Tarım Bakanı gece görüşlü helikopterlerin ile ilgili konuştu. 5 tane gece görüşü helikopteri olduğunu söyledi ama bu sene kullanmak için ortam ya da gerekçemiz yoktur dedi. Bu konu hakkında bir yorumunuz var mı?
Gerek yok dedi. Gerekçe yok dedi. Aslında bu ülkeye gerekli olmayan bu sistem. Bu ucube sistem. Üzülerek söylüyorum ki o kadar bakan yardımcısı, o kadar önemli bürokratları içerisinde eğer orman işinden gelen birisi yoksa durum böyle olur. Maalesef ki biz her yaz bunları yaşıyoruz, her kış bunları konuşuyoruz, her yaz tekrar aynı durumdayız. İş bilmez, liyakatsız insanların görev yaptığı, partili olsun da nasıl olursa olsun mantığı ülkeyi böyle götürüyor. Bakın İstanbul'daki dosyada avukatı Çorum'dan buluyor AK Partili diye. Zihniyet bu. Bu zihniyet kara bir zihniyet. Bu sistem değişmedikçe, Recep Tayyip Erdoğan gitmedikçe bu ülkedeki insanların iki yakası bir araya gelmez.